Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile beraberiz. Yanımda Furkan var. Namı diğer ustam. <laughs> Ustamla beraberiz. Ustamın yeni motoru hayırlı olsun. Forza aldı.
Teşekkür ederim.
Onu ayrıca bir video yapacağız Forza ile alakalı ama yorumlarınız varsa tabii çekmeden önce yorumlar üzerinden de bahsederiz. Soracağınız sorularınız varsa yorumlarınızı bekliyoruz. Bugünkü videomuz aslında 2 hafta önce çekmiş olduğumuz NMAX PCX karşılaştırma videomuzun yorumlarına istinaden birçok yorum geldi. Şimdi önümde telefonda açık 158 tane yorum var. Bu yorumlara istinaden biraz bu bahsetmek istedik. Birçok yorum gelmiş. Şu yanımızda PCX yok ama bir Honda olsun diye Forza ile video çekelim dedik. O günkü NMAX PCX videomuz da çok yorum aldı, çok izlendi. Bunun üzerine tekrar bir konuşmak istedik aslında. Yani yorumların bir tarafı PCX, bir tarafı NMAX diyor. Mesela 2 hafta önceden başlıyorum. Aşağı doğru devam edeceğim. NMAX'in olduğu yerde PCX'in tek avantajı yakıt tüketimidir diyen bir Berkay arkadaşımız var. Ne diyorsun buna?
Katılıyorum. O da gitmediği için. Ama 155'lik de kıyaslıyoruz. 125'liği kullanmadım. 125'lik de bir tık fazla yakar NMAX. Ama gitmediği için tek artısı yakıt tüketimi, haklı.
Doğru. Bu yoruma da 9 tane yorum gelmiş bu yorumun altına. Emir demiş ki NMAX'de çok eksisi var. Mesela arka çamurluk yok. En ufak çamurda full çamur pislik oluyor. Motorun arkası amortisörler taş gibi, böbrek taşı düşürüyorsun. Birisi Emre fiyat performans yazmış ama hangisi için onu anlamadım. Aradaki 60 bine değecek ne var demiş Mustafa. Ahmet demiş ki PCX'in çok eksiği olmasına rağmen videoda övülmüş. NMAX yerlere girmiş. Misal NMAX'in motor bloğunun altında çift mafsal var. O da esneyebiliyor. PCX'te yok. NMAX'in aydınlatması çok uzun. Aydınlatması çok iyi. İşte tuşları boşluklu denmiş. Hem detaylara girelim demişsiniz. PCX'in ön cep özelliği zamanla özelliğini kaybediyor. Bahsetmişsiniz ve daha niceleri var ama şöyle bir gerçek var. Satılabilirlik konusunda piyasanın kralı PCX. Bu konuda ben de hak veriyorum. PCX hem kuryeler de çok tercih ettiği için ikinci eli daha kuvvetli değil mi?
Aynen. Daha hızlı satıyor. Honda Türkiye.
Hayat Honda. Ben bu videoda ne kesim yaparım be.
Katır kutur kesecek şimdi. Kesmeyecek. Yerleri kesmeyecek.
Ata demiş ki tek kelimeyle Yamaha NMAX 155. Evet, hakkı da var ama tek kelime demeyelim ya.
Ama bak çok büyük bir hata yapıyoruz. 155'lik NMAX ile 125 PCX'i karşılaştırıyoruz.
Evet.
Yani bu bir doğru bir şey değil aslında. Yani 155'lik NMAX tabii ki de daha iyi olacak. 150'lik PCX ile karşılaştırsan Türkiye'ye gelmiyor. Ya da 125'lik NMAX ile
Hatta 160 var artık yurt dışına galiba.
ya hep 160. Normalde NMAX de 160, Türkiye 155 geliyor. Yani şu an 125'lik NMAX ile 125'lik PCX'i karşılaştırsak yorumlar tamam da yani 155'liğin yorumlarıyla 125
Ama NMAX'i seven adam yine NMAX diyecek yani.
şöyle NMAX seven adam NMAX diyecek. Sen sorulardan bahset. Birazcık daha devam et.
Devam edelim, devam edelim sonradan.
Ben sonra PCX'i kullandık, 1000 kilometre oldu, o yorumlardan bahsedeyim yani.
Tamam. PCX kullanıcısıyım. Açıkçası NMAX'in konforu, yakıt tüketimi PCX'in eline su dökemez. Tamam, arka frende ABS olması iyi ama yine de PCX konfor az yakıt konusunda üsttedir. Diğer konularda NMAX derim. Evet, zaten en büyük farklar bunlar. Herkes bundan bahsetmiş ama yani her şey yakıt ve arkadaki disk değil ya.
Değil. Yani konfor değil bence söz konusu. Şu an 2024 NMAX ile 2024 PCX biri 155 biri 125 kabul ama PCX konforlu bir motor değil. Bence NMAX daha konforlu. Bunu da arkadaşlar şimdi bir sürü laf söyleyecekler. Abi 2024 bayiden alınmış PCX <laughs> fabrika üretmiş bunu da. Ben ekstra bir şey yapmadım. İkisi de stok. Yani gelin deneyelim. PCX daha sert bence ve hafif olduğu için daha fazla sekiyor yolda. NMAX daha ağır olduğu için daha az sekiyor. Birazcık salınarak hareket ediyor. Sert mi sert ama PCX yumuşak değil. PCX'e yumuşak demeyin yani.
Ya ben de bir önceki motorum biliyorsunuz, videoları izleyenler, aboneler bilir. PCX'e ben 8000 bindim. Üzerine NMAX'e geçtikten sonra herkes bana çok konforu bozuldu mu işte daha sert vesaire dedi ama ben o kadar büyük bir konfor kaybı yaşamadım şahsen. Bana kalırsa ön takım anlamında NMAX daha sessiz. Ama evet, PCX'de güzel ama Furkan mesela arada hiç fark yok diyor. Yani hiç bilmiyorum, illaki bir fark var da o kadar wow bir fark bence herkesin anlattığı kadar yok.
Fark yok.
EMTNN PCX arka fren kampana vesaire olmayışı tercih sebebi değil. Evet, zaten birçok insan en büyük şey ABS ve disk fren olması güvenlik anlamında PCX'e eksi yazıyor. Evet, devam ediyorum. Benzer yorumları geçiyorum tabii ki. İşte Sinan da çift ABS olmasından bahsetmiş. Mesela enteresan bir yorum. Kafkas Asya 53 ikisi de bu fiyatı hak etmiyor demiş. Ne diyorsun abi?
Türkiye'de ne şu anki fiyatını hak ediyor ki yani?
Neyi hak ediyor değil mi? Evet. Doğru.
Türkiye'de ne fiyatını hak ediyor?
Musa demiş ki arkadaşlar atla eşek yarışamaz. PCX berbat bir scooter. Bunun aksini söyleyen motordan anlamıyor demektir diye uzatıyor.
Katılıyorum arkadaşa. Katılıyorum arkadaşa.
Öyle mi?
Hakaret etmeyelim ama yani PCX ile NMAX arasında ciddi fark var. Ve bu inkar edilemeyecek bir fark.
Wood vesaire bir şey, uzun bir isim var. Birini seçmek zorundaysak NMAX 2024 yılı olmuş, kampanya falan nedir? Honda'yız zaten, ne versek alacak millet kafasıyla, artık doğru değil. Ayrıca JetX var, SR1 var, denemenizi tavsiye ederim demiş.
Ben Hint grubuyla pek anlaşamıyorum. Bunu daha önce de konuştuk biliyorsun. Çin'e bulaşırım, Hind'e bulaşmam. Ne bileyim, anlaşamıyorum. Bir türlü uyum sağlayamadık. Kanımız ısınmadı Hint grubuna.
İşte Mesut Demir demiş ki NMAX 155 ile PCX 125 kıyası nedir? Bir de giderken bununla gittim 135 140'lar falan diyor. Gelirken bununla geldim, yarı yarıya fark ediyor diyor. Eline kamera alan motorcu olmuş. Yani ben motor okuyup bu yorumu okuyup cevap yazmıştım. Bir de PCX rodajda diyor. Bende PCX var, her haliyle sınıfının modellerinden kat kat iyi demiş Mesut. Mesut'a ben de dedim ki sen çek de izleyelim o zaman dedim, bizimkini beğenmediysen. Ama PCX'im var diye de bu kadar övmeye gerek yok. Ben de bindim ama bu kadar övmedim şahsen.
Ben bir şey demiyorum.
Demiyorsun değil mi? NMAX'in ön sinyalleri far üstünde dizayn edilse daha hoş olurdu demiş Abdullah. Zevkler, renkler.
O zevk renk değil aslında.
Değil mi?
Euro normlarına göre artık yükseliyor sinyaller. Bu kasada öyle. Bir sonrakinde bence yükseğe gelebilir, yükseğe çıkabilir.
NMAX eski mi kaldı?
Yani daha yukarı çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
Muhammed Erel'den selamlar demiş. Aleykümselam diyelim ona da. NMAX bayiler vermiyor. Veren bayi 220 bin lira fiyat çekiyor. PCX ise liste fiyatından her rengi bulunuyor demiş. Pokopat. Valla doğru mu? Yani bu kadar 220 bin lira değil ama 190 bandında bulunuyor. Tabii PCX daha çok piyasada var. Bu bir gerçek. Zaten Yamaha hep Honda'ya göre daha az motor getiriyordu. Honda kurye mantığı daha çok hep motor oluyor bayilerinde. Ona yapacak bir şey yok. O PCX özelinde değil, Forza X-Max özelinde de hemen hemen aynı herhalde.
Evet, Forza daha fazla geliyor. Honda daha fazla getiriyor motor Türkiye'ye.
Bu yorumun altına 8 tane yorum gelmiş. Evet, NMAX bulamıyorum. 220K gelenler var. Bir de %48 taksite vade koyuyor diyorlar. Her yer koyuyor yani. Ona yapacak bir şey yok.
Şimdi vadeyi ayrı bir şey.
Ha, tabii vadesiz satan Peugeot gibi motorlar var ama hani bunlar Japon grubunda yok ne yazık ki.
Motorla kıyaslamamak lazım.
Dio ile Salih, bu 8 yorumdan birinde Salih var. Demiş ki Mesut'a, Honda Dio ile kuryelik yapıyorum. Sen PCX'i mi tercih edersin, NMAX 125'i mi diye sormuş. Aslında biz videoda tamamen bunu konuşmuştuk ama arkadaş tekrar sormak istemiş.
NMAX 125 abi. NMAX 125 kesinlikle NMAX 125 tercih etsin. Çünkü durması gerekecek. Kuryenin en önemli şeyi durması.
Değil mi? Özellikle yağmurda.
Yağmurda belki şimdi bazıları diyecek ki lastikleri daha iyi. Lastik zaten biniyorsun abi bir sezon. Sonra kuryesin, eskiyor, değiştiriyorsun, başka alıyorsun.
O yüzden ikinci daha doğru bir şey alırsın.
Gidersin Michelin alırsın.
Bir önceki soruya da bir cevap vermem gerekirse motor bulunmuyor diyorlar. Evet bulunmuyor. Abi bayiye gitmemişsin. Sadece telefonla uzaktan arıyorsun. Diyorsun ki motor var mı, motor var mı?
Motor var.
Abi motor yok. Yani telefonla arayan adama motor yok. Aynısı arabada da oldu. Bazı arkadaşlarımız tabii ki bazı arkadaşlarımız işte çevremizden araba aradılar.
Günde bir sürü insan arıyor, adam uğraşmıyor.
Araba bulamadılar. Dedim ki şuraya git var, buraya git var. Arıyorum yok diyor. Abi bir git kapısını çal, otur masasına, sen alacağını ikna et adama. Adam sana bulacak, çıkartacak motoru da sen telefondan arıyorsun.
Ya zaten satışçı adam adamı gözünden anlıyor.
Tabii ki ya piyasa yoklaması yapar gibi telefondan sorana yok çekiyor bayiler.
Alıcı mı alıcı.
Ki haklılar da.
Galerici mi değil mi belli değil.
Tabii kim olduğu belli değil. Yani git orada kendini göster. Gerçekten almak istediğini beklet. Bir tık ikna etmeye çalışıyorsun. Önceden satışçılar alıcı, yani müşterileri ikna edip mal satmaya çalışıyordu.
Tam tersi oldu değil mi?
Şimdi müşteriler satışçıları ikna edip mal almaya çalışıyor. Bu dönemde düzelir. Yani geçen sene hiç motor yoktu Türkiye'de. Şu an artık motor satılmaya başladı, sıfır motor.
Aynen, bulunmaya başladı.
Gelecek sene daha da rahatlayacak. Yani 1-2 ay daha bekleyin, 3-4 ay daha bekleyin. Ya da bulduğunuzu alın. Yani bulduğunuzu alın derken bir videoda da karşılaştım. İşte 30 bin lira 40 bin lira fazla verip şu an alalım, yarın zaten o paralara çıkacak. Abi çıkmayabilir. Yarın o paralara çıkmayabilir.
Bir anda düşebilir.
Yani piyasa şu an, piyasada motor oldukça liste fiyatına satılır, liste fiyatının altına düşer.
Ya da kampanya.
Arabada da aynısı oldu. Arabalar şu an liste fiyatının altına satılıyor. Yani bulduğunuzu çok fazla para vermeden üstüne liste fiyatını almaya çalışın.
Ya şöyle bir şey var. Eskiden Ağustos motosiklet sektöründe kampanya çok yapılan bir dönem değildi. Çünkü sezon yani yazın. Şimdi Ağustos'ta birçok motor, tamam her scooter'da her motorda yok ama belli başlı motorlarda birçok kampanya var. Şu an işte Forza 750 mesela, tamam hani uç bir örnek ama Forza 750'de vade farksız 12 taksit var mesela.
Satmadığı için abi, az sattı.
Ama yoktu yani bunlar.
Tamam yoktu da az sattığı için fiyat düşüyor işte.
Yani evet.
Yakında diğerleri de aynısı olacak. Şimdi kuyruk var. Yani 2 ay sonra geliyor sıra ya da 3 ay sonra geliyor sıra. Ya bundan 3-4 ay sonra sıra olmayacak. Adam diyecek ki abi vereyim sana vade farksız. O yüzden fiyat düşmeye başlayacak. Yani o sahibindendeki liste fiyatının çok çok üstüne fiyat yazan motorcular birazcık daha bekleyin abi siz. Elinizde patlayacak her an.
Valla burası Türkiye, ne olacağı belli olmaz deyip devam edelim. Alican demiş ki NMAX'lerin 2025'leri kasada makyaj olur mu yoksa aynı kasada mı gelir? Valla olsa bile de, ben de yazdım ki altına, yaparsa Türkiye'ye geç gelir yazdım. Çünkü malum hani Türkiye'ye birçok motor fuarda işte yurt dışında Paris'te falan fuara çıkıyor. Buraya bir sene bir buçuk sene sonra geç geliyor. Elindekileri eritmeye çalışıyorlar. Avrupa'ya biraz daha hızlı geliyor. Onun için bence 2025'te gelmeyebilir.
Yani piyasayı bilmiyorum ya da araştırmadığım için bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet, sen yorum yapma bu konuda. Ülkü Çobanoğlu. Emeğinize sağlık. Özellikle 155 frenlemesi arkada disk beni araca çarpmaktan kurtardı. Bunu söyleyebilirim demiş.
Şimdi ben de söyleyeyim abi. 155 NMAX. Tamam, arkada disk. Tamam, ben bir tık fazla atik kullanıyorum ya da gaz açık kullanıyorum devamlı. Bir tık sert kullanıyorum motoru.
Biraz hava da karardı ama.
Bir şey olmaz.
Olsun.
Gözüküyoruz herhalde. Gözüküyor muyuz? Bir tık sert kullanıyorum motoru ve fren abi çok kayıyor lastik. Yani şimdi NMAX'i yeni Dunlop diye abi bir tık.
Dunlop diye mi NMAX kayıyor diyorsun?
Ama bak ilk garajdan çıkıyorum abi. İlk şöyle 10 kilometre kayıyor abi. 10 kilometreden sonra lastik ısınınca tutmaya başlıyor ama yani her frene bastığımda ben çift basarım.
Isınınca güzel.
Olması gerektiği öyle düşünüyorum. Çift fren yaparım ama arka böyle yanıma doğru geliyor abi. Ya çok sert, cidden sert sürüyorum motoru. Ondan olabilir ama yani o kadar da iyi duruyor mu? Duruyor. Sonra karşılaştırırız ama Forza'dan da iyi mi duruyor? Bence iyi duruyor olabilir yani.
Doğru. Yani biraz öyle. Hakan'ın bir yorumu var. Hakan Çelebi'ye de selam olsun. Yamaha NMAX'e biraz daha çalışması lazım. Krom ya da şık detaylar vermesi lazım. Yoksa gayet ikisi de başarılı ama yarı yarıya yakıt farkı var demiş. Yine aynı konudan o da bahsetmiş. Ali Şeker abi Yamaha daha iyi demiş. Mesela Uğur demiş ki Honda'dan kaç para aldınız? Keşke alsak ya da bir motor verseler bize ama o kadar büyüyemedik daha.
Şimdi Honda'dan kaç para aldın? Sen soruları bitir. Ondan sonra ben PCX'in 1000 kilometresiyle NMAX'i yorumlamaya devam edeyim.
Tamam. Evet, daha detaylı bu videoda bir şeylerden bahsedelim. Yaşadıklarından istedik. Hem ben hem Furkan. Birçok kişi 155 cc ile 125 cc kıyaslama deyip gülmüş. Biz de farkındayız. Elimizde olan motorlar bunlar. Biz de isteriz ki Honda'dan alalım, buraya sıralayalım, dizelim. Ama <laughs> yani elimizdeki motorlar bu ama motorun aynısının 125 cc'si olması ya da 155 cc olması, biz motorlarını kıyaslamadık. Genel iki motoru kıyaslıyoruz ve hani 125 daha iyi, 155 cc NMAX daha iyi gidiyor diye bir yorum da yapmadık.
Çıkışını karşılaştırmıyoruz. Aynen.
O aşikar tabii ki iyi gidecek ama biz orada iki motorun hani kendi özelliklerini kıyasladık. Siz bunu 125'i içinde aynı şeyleri anlayabilirsiniz. Ama insanlar niyeyse biraz anlamak istememiş. İzzet Karaca demiş ki PCX kesinlikle daha şık ve premium duruyor demiş. Yani biraz daha premium duruyor mu?
Tartışılır. O zevk ya. Tamamen zevk ve renkler.
Biraz daha spor duruyor NMAX.
Tamamen zevk ve renk. Tamamen zevk ve renk abi. Bir şey diyemeyeceğim o konuda.
2025 NMAX ne zaman bayilere geliyor? Genelde Mart ayında geliyor diye biliyorum.
Mart, Şubat, Mart.
Şubat, Mart, Mart'ın ortasında dahi bulabiliyor.
Belki daha erken gelebilir.
Ama bence 2025'i bu dönemde beklemek mantıklı.
Pandemi.
Bir önceki senelerde belki beklenirdi ama arada çok büyük fiyat oynamıyordu. Şu an zamlar biraz yüksek geliyor. Bence 2025'i beklemektense uygun fiyatlı bir 2024 almak ya da en azından 2025 geldiğinde 2024 ucuza veriyorlarsa onu almak daha mantıklı yani.
Yani ucuza bulduysan şu an bulduğun mal daima daha iyidir.
Şevket ikisinde de ABS var mı demiş. Şevket videoyu bir daha baştan bir izle kardeşim. Asıl en çok bahsettiğimiz bu. Eren Naked Can'dır demiş.
Soruya cevap verseydin abi. İkisinde de ABS var. NMAX'te ön arka, PCX'te sadece ön.
Bahsettik ama bunlardan videoda yani.
Ama olsun abi.
Hocam benim NMAX'te ana ekranda 1 litre anlık tüketim gösteriyor. Onu nasıl 100 kilometre bölü litre yapacağız demiş. Burayı sen istersen ben anlattım kısaca ama sen anlat, sen daha iyi biliyorsun.
Senin videon yok mu? Bununla alakalı videon var abi.
Var bir videom ama niyeyse ben bunu kimi yönlendirsem gitmiyor <laughs> galiba o video. Kısaca bahsedeyim. NMAX için açık değilken mod tuşuna basılı tutacaksınız, öyle açacaksınız. O zaman ayar moduna geçiyor. Ayar modundayken de değiştirebiliyorsunuz hepsini. Uğur Okdemir demiş ki karşılaştırma videosu bence başarısız. Motor blok kalitesi, far kalitesi, malzeme kalitesi, PCX demeleri çok saçma. Oturuş pozisyonu, frenler, açık ara NMAX, servis bakım aralığı birçok şey de önde, inceleme başarısız demiş. Valla Uğur, herkes yorum yapıyor işte. Dediğim gibi sana göre öyle, bize göre böyle yani.
Ben Uğur'a katılıyorum abi.
Biz başarı zayıf mıyız?
Ben Uğur'a katılıyorum.
Peki abi.
PCX başarılı bir motor değil. Biz o videoda biraz PCX'i fazla övdük. Ama PCX başarılı bir motor değil abi.
Videoda çok gelmiş ya yorum.
Çok satıyor, az yakıyor, çok gidiyor, bozulmuyor, okey. Ama PCX başarılı bir motor değil abi.
Evet. Furkan videoyu izledikten sonra çok övdüğünü fark edip PCX'i bıraktı. Emre Yamaha PCX gibi yarı nakit yarı kart seçeneği gelse, Yamaha'ya da gelse efsane olur demiş. Yamaha'da da var ama ikisinde de vade farkı var. Belki Honda biraz daha düşük faiz koyuyordur. Fark odur yani.
İkisinde de aynıdır bence. Çok büyük fark olacağını zannetmiyorum ya.
NMAX her zaman daha iyi. NMAX'i gömmüşsünüz.
Sanki PCX daha iyiymiş gibi videoda öyle anlaşılmış sonunda. Sen nereleri kırpıp attıysan artık.
Peugeot Django 125 cc candır.
Çok para abi.
Abdullah çok para, evet, 125 cc için.
Çok para. Hiç tartışmaya gerek yok. Çok para. Tamamen zevk. Görsel olarak beğeniyorsan al. Ama çok para abi Peugeot Django.
Aynen Vespa tarzı ama Vespa da pahalı, aynı mantık.
Peugeot Django çok pahalı. Vespa ciddi pahalı abi ya.
<laughs> 220 liraya 100 şey veriyorlar, GTS 125.
Çok para abi ya.
Zaplot 5202 Jetix alırdım demiş. Sen yine Hint'e bulaşmam de.
Ben Hint grubu. Bak Jetix'te sürdük. Okey. Abi Jetix bence ucuz olduğu için fiyatlar
Ucuz da değil, o da 140 bandında.
şu an tam olarak bilmiyorum.
PCX parası.
PCX parasıysa abi hiç almayın.
<laughs> PCX alın.
Gerek yok abi şu an. Ciddi anlamda tıngır tıngır.
PCX'i beğenmeyen adam PCX alın diyor.
Tıngır tıngır. Abi Jetix tıngır tıngır, her tarafı tıngır tıngır ediyor.
Dağılıyor mu?
2000-3000 kilometreden sonra tıngır tıngır.
Sıkıntı.
Bunu da kim aldıysa bana dedi ki yok abi olmuyor. Abi 3000 kilometre sonra bir geliyor tıngır tıngır ötüyor her yeri. Yani yolda gidiyorsun tıngır tıngır ediyor motor.
Ya ustama sormadan almayacaksın.
Ediyor abi.
Kenan demiş ki sence GP'deki GP Composite'den bahsediyor. Tank pedleri alınır mı? Koruyor diyorlar. Sağlam değil falan.
Diyen de var galiba demek istemiş. Valla ben oyunların yapışkan izlerinden çok korkuyorum. Özellikle bu NMAX'te de şu yan taraflara genişletici falan satılıyor. Onlar silikonla yapıştıranlar var çıkmasın diye. O silikon, tereson, siyah silikon o boyayı kaldırır sökmeye çalıştığın zaman. Senden sonra alacak adam onu beğenmeyip sökmek isteyebilir, başına bela. Çünkü sonuçta bir plastik aksam ve çektiğin an boyayla gelebilir. Tank pedleri de iz bırakabilir ya da iz bırakmasa bile aradan 2 yıl geçtikten sonra güneşin oraya vurmasıyla tank pedinin olduğu yerdeki fark plastiğin renklerinde fark yaratacaktır diye düşünüyorum. Sence?
Aynen. Ya
Biraz sıkıntı yani.
yapışkan lekesi her türlü sökülür de o güneşten dolayı solma yapacak.
Güneş izi. Ya cama bile sticker koyuyorsun.
İlla ki solacak.
O sticker'ın yuvarlak mesela bir sticker koy. Direkt izi çıkıyor yani. O güneş affetmiyor. Evet, yorumlarımız bu şekilde. 158 civarı yorum vardı. Bunların birçoğuna değindik. Kısaca sen PCX'i bahsetmediğin kısmına da bahset istersen, öyle videoyu bitirelim.
Ya bizim PCX şimdi 1000 kilometre oldu. Biz sıfır aldık PCX'i. Şu an 1000 kilometrede. Rodaj bakımına girecek. 400-500 kilometresini ben kullandım. Rodajı düzgün olsun diye. <laughs> Abi PCX az yakıyor mu? Az yakıyor ama PCX gitmiyor bir. Ciddi anlamda gitmiyor. Ben rodajda diye açmadım gazı. Okey. Ama abi NMAX'in rodajını da yeni yaptık daha. Ya aradan fark geçmedi. 155 okey. Yine karşılaştırırken 155'e dikkat ediyorum. Ama Yamaha Forza'da da Forza X-Max karşılaştırmasında da bir tık daha atik bir motor. Atikliği de fazla yakmasını etki ediyor. Abi PCX'e biniyorsun sanki taburenin üstünde uçuyormuşsun gibi.
Biraz yüksek kalıyorsun.
Çok hafif. Gösterge çok aşağıda ve ciddi anlamda sert.
Ben cam istiyor diye boşuna demiyorum.
Ciddi abi cam olsa da gösterge aşağıda yani.
Ya cam yine hissiyatı değiştirtiyor biraz.
Böyle aşağıya bakıyorsun göstergeye bakmak için yani.
<laughs>
Hani NMAX'e oturuyorsun, motor araba sürer gibi karşında.
Karşında.
Ya PCX'de aşağıda düz duruyor yani. Yani bunu yalan diyenler yalan desin.
No. Yok, yukarıda hissi var, tabure hissi var.
Ya, taburede uçuyormuşsun gibi hissettiriyor. Ben PCX'in çoğu yerinin aç kapa, koltuk aç kapası, işte arka arkçı ayaklıkları iyi diyorlar ama arkçı ayaklı, ben oturuyorum arkçı ayağına, benim boyum uzun olduğu için olabilir. Arkçı ayaklıkları çok yukarıda. Yani ben
Yine tabure gibi oluyor. <laughs>
tabure gibi değil. Böyle şu bacağım yukarıda kalıyor. Bu sefer kendi dengemi sağlayamıyorum.
He.
Bu sefer bacak ağrısı yapıyor belli bir mesafeden sonra. Ya ben beğenmedim.
Ya NMAX'in de artçı tarafı çok rahat değil yani de yine daha mı rahat?
Ya artçı tarafı bence PCX'e göre daha rahat. Ya ben NMAX'i ciddi anlamda PCX'i 500 km sürdükten sonra NMAX ciddi anlamda sonuna kadar parasını hak ediyor. Yani
Peki neden bu kadar PCX olmuş o zaman?
PCX neden bu kadar PCX olmuş? Abi bozulmuyor. Yani piyasada var, illaki bozulan da vardır ama Honda motoru olduğu için, Japon grubu olduğu için Çok paket, yani kuryede çok kullanılıyor. Çok kilometre yapıp bozulmadığı için az yakıyor.
Az yakıyor yine.
Bundan dolayı tercih ediliyor abi. Yoksa NMAX varken bence tercih edilecek bir motor değil.
Yani sen diyorsun ki NMAX az yaksa ve bir iki tane de pürüzü çözülse PCX satmaz.
Abi NMAX az yaksa aynı derecede yaksalar, bir de piyasada olsa bence PCX satmaz.
Yani kolay bulunsa mesela. Evet.
Satmaz abi, PCX biter. NMAX olmadığı için PCX çok satıyor. PCX var, çık kapıya, her yerde buluyorsun. İkinci eli rahat. Sen ilana koydun, 3 gün sonra 2 saat sonra sattın yani.
Evet.
Anladın mı?
Aynı gün satıyorsun.
Aynı gün satıyorsun.
Ya tabii bir dönemle de alakalı tabii ama Honda biraz daha ikinci elde de hızlı, daha çok geliyor ülkemize vesaire. Hava da karardı, kusura bakmayın biraz geç saate kaldık ama manzara güzeldi diye düşünüyorum. Yani bizim açımızdan öyle, şayet öyle çıkıyorsa inşallah sevinirim. Bu far buraya güzel girdi bir anda. Yani biz böyle yorumladık aslında. Yorumlarınızı yine bekliyoruz. Bu videoda gelen yorumları değerlendirdik ama yeni yorumlar da ekledik. Eğer ki varsa bunlara sizin de ekleyeceğiniz bir şeyler yorumlarda buluşalım. Aslında birçok yoruma da cevap yazıyorum. Ya da başka insanlar cevap yazıyor. Karşıt düşüncede olanlar da aslında birbirine bir dalaşa da giriyor ufaktan diyelim. Dediğim gibi bizden bu kadar. Furkan'ın Forza'sının da videosu gelecek inşallah önümüzdeki dönemde. Bir yak ya şöyle farları da bir görelim şöyle. Kapanışı da böyle yapalım.
Aynalar yandı mı?
Yandı. Gayet güzel. Evet, teşekkür ederiz. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.